Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber yangın dedektörünü test edeceğiz.
Aynen öyle.
Aynen.
Duman dedektörü de diyebiliriz aslında.
Evet, duman dedektörü, doğru diyorsun. Duman dedektörü. Ee, aşama aşama gideceğiz değil mi Serdar? Nasıl olacak bu?
Evet evet. Bir kibrit yakacağız. Bakacağız dumana duyarlı mı? Ondan sonra burada bir kağıt var. Kağıtları yakacağız. En son sis makinesi var. Bir de onu deneyeceğiz.
Süper. Her
Ha.
Bakalım ne kadar dumana tepki verdiğini bir göreceğiz.
şeyimiz var.
Gerçekten ee, o kadar iyi bir şekilde çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Evet evet. Şura hemen şey yapalım, göstereyim.
Ne kadar hassas ya da değil.
Şurasında bir şey var. Bir açıklık var, delikli.
Hı hı.
E burada dumanın içindeki kimyasallara duyarlı bir sensör var.
Hmm.
Dumanı algılarsa ötüyor.
Sonuçta şey de kötü. Sürekli her duruma atıyorum duştan çıktın, buhar oldu
E tabii canım.
Bu var.
her yer.
Tabii.
Yani onu da mı algılayacak?
Evet evet. Evet.
Evet.
Bu şurayı dağıtalım.
Bu bu arkadaş niye böyle konuşmaya başladı?
Bu ufak ufak şey yapıyor çalıştığı için.
Konuşuyor. Onu yere koyabilirsin bence Alper.
Arada konuşuyor.
Koyayım mı? Tamam.
Evet evet kardeşim.
Şimdilik bunu yere bırakıyorum.
Şimdi şeyle başlayalım istersen. Kibritle başlayalım.
Kibritle bir tane yakıyorum.
Bu normalde tavana asılan şey değil mi?
Evet. Tabii tabii tavanda duruyor bu.
Evet.
Evet, şu an bir duman çıktı ortaya.
Söndürüyorum.
Söndürünce daha da çok duman çıktı. Şu an bir şey yok.
Pek bir şey olmadı.
Biraz daha geç de olabilir ama değil mi? Hani...
Evet evet ama ışığı yanıp sönüyordu. Ben baktık buna daha önce.
Aha. Aha.
Önce bir ışık yanıp sönüyor dumanı aldığında.
Tamam. Kaç tane daha fazla mı kibrit yakayım?
Evet, şu an beş tane ile deniyorum.
Tamam. Evet.
Yani bunu
Şu an ya kibriti muhtemelen
Vallahi ben sinyal vereceğim ha bu dumanda. Vallahi sinyali ben vereceğim, yemin ediyorum ha.
buna pek bir şey olmadı. İstersen şeyi deneyelim.
aynen.
Bunu deneyeyim.
Kağıdı e tabii canım her şeye
Aslında bu iyi de bir şey yani, böyle ufak şeylerde.
Tabii.
yanmasını önlüyor.
Şu an ışığı yanıp sönüyor mu?
Yok, yanıp sönmüyor.
Bakıyorum.
Şimdi kağıtları yakalım istersen. Şöyle al, kaldırayım ben.
Yakıyorum kardeşim.
Bir yakıp söndürelim. Heh. Yanıyor şu anda.
Şu anda evet.
Söndürelim mi? Daha çok duman çıkabilir. Onları da at istersen.
Gerçekten yangın çıkmasın gençler.
<laughs> Dedektörü deneyeceğiz diye.
Ha? Evet, süper. Ee, su yardımı alabilir miyiz?
Evet, su.
Su alabilir miyiz? Gençler. Aha bak, ışık yanıp sönmeye başladı.
Işık yanıp sönmeye başladı. Bir şeyler algıladı diye düşünüyorum.
<coughs>
Evet. Sağ olun Elif
Evet.
Evet.
Bey.
İşte.
Ye ya şöyle benim anladığım belli bir süre şey olması gerekiyor.
Çalıştı ve gerçekten sağır edici bir ses.
Devam etmesi.
Devam etmesi gerekiyor dumanın ki bunu algılasın. Çalıştı.
İtfaiye!
Bunun nasıl kapatılacağına dair
Serdar bunu ortaya bas bakayım bir. Hadi kurban oldum. Ciğerime işledi.
bence onu bir söküp takıyoruz abi.
Evet, en iyisi pilini çıkartmak o zaman. Vallahi insanın şöyle çakası da geliyor bir tane.
Hadi kardeşim hadi.
Evet, şunu alıyorum buradan.
Hadi kardeşim hadi.
Evet, şimdi sırada duman makinesi var.
Duman makinesi var.
Ver sisi.
İstediğin sis olsun. Bak şimdi bağıracak.
Evet. Harekete geçmek üzere.
Tamam Alper. Tamam kardeşim.
Evet.
Ötmeyecek zannettim ha.
Yani şuna kimler öter?
Sus be.
Nasıl öter? Efsane. Tamam. Bu da mükemmel.
Bence kapat ve kalsın çünkü duman olduğu için yine ötecek. Gerçekten çok yüksek bir sesi var ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben yangın, e, pardon duman dedektörüne çok ohayı vermek istiyorum.
Evet.
Gerçekten başarılı bir şekilde çalışıyor.
Evet.
Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda bir video görüyorsunuz. Dumandan söyleyemiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.